Hamarat TV'den çikolatalı ıslak kek tarifi. Malzemelerimiz: 1 paket çikolatalı sos, 1 su bardağı süt, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı toz şeker, 3 adet yumurta, 1 paket şekerli vanilin, 1 yemek kaşığı kakao, 1 paket hamur kabartma tozu, aldığı kadar un. Sosu için 2 su bardağı süt, bitter çikolata. Yumurtamızın üzerine şekerimizi ekliyoruz, mikserle çırpıyoruz. Yağımızı ekliyoruz, sütümüzü ekliyoruz, çırpmaya devam ediyoruz. Çikolata sosumuzu ekliyoruz, kakaomuzu ekliyoruz, tekrar çırpıyoruz. Unumuzu ekliyoruz. Şekerli vanilya ekliyoruz, kabartma tozunu ekliyoruz. Yağladığımız borcamımızı alıyoruz. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında pişmeye bırakıyoruz. Sütümüzün içerisine çikolatamızı ekliyoruz. 1 yemek kaşığı kakaomuzu ekliyoruz. 3 yemek kaşığı toz şekeri ekliyoruz. 2 yemek kaşığı sıvı yağını ekliyoruz. Ve kaynatıyoruz. Kekimizi bir kürdan yardımıyla deliyoruz. Hazırladığımız sosumuzu üzerine ekliyoruz. Çikolatalı ıslak kekimiz sunuma hazır. Afiyet olsun. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.